Gayıple ilgili gelecekte bazı olacak şeyleri insan rüyasında görebilir. Ama şunu karıştırmamalı. Şimdi ben rüyamda bunu gördüm. Bir defa çıktı. Bundan sonra her gördüğüm rüya çıkacak. Bu oradan o çıkmaz.
Evet.
Onu karıştırmamak lazım ama enerji kanalları, letaifleri açık olan insanlar bazı şeyleri hissedebilir. Bu rüya yoluyla Allahu Teala'nın ikram etmesiyle de olur. His de edebilir. Yani rüya dışında da hissedebilir. Mesela bir insanın geleceğini bilebilir. Birkaç dakika önce bir insanla alakalı bir şey düşünüyordur aklından. Tık diye adam gelir mesela. Bu da biraz yıldızla alakalı değil mi hocam?
Bu da yine bazı letaiflerin açıklığıyla alakalı hocam.
Evet.
Manevi alemi olan kapı. Kalp gözü de açılabiliyor hocam işte. Kalp gözü de o arada biraz açılıyor. O da yine bir letaiftir aslında. O birazcık açıldığında bu hissiyatlar olur. Ya tam aklımdan geçiyordu, beni aradı. Ya tam seni düşünüyordum, geldin. Bu olaylar da çok oluyor. Aslında çok güzel olaylardır. İnsanlar bundan mutlu olur aslında. Ha bunu ne yapması lazım? Arttırması lazım. Bu haller geldiğinde yine zikirlerle, ibadetlerle bu halleri böyle değerlendirmesi lazım. Kıymetini bilmesi lazım. Yoksa bir zaman sonra bu gider. O zamanlar çok olur. Daha sonra bu azalmaya başlar hemen.
Bir de çok anlatmamak lazım değil mi hocam?
Tabii. O da sır hocam.
Evet.
İki kişinin bildiği sır değildir diyorlar ya hocam.